Merhaba arkadaşlar. Bir ilginç bir vaka var bugün. Ee, bilinç kaybıyla gelmiş hasta. Senkop dediğimiz. Baktığınız zaman bu kalbin uyarı çıkaran elektrik sistemi besleyen damar sağ koroner arter. Şurada bir daralması var. Burada bir daralması var. Buradan itibaren damar gözükmüyor. Biz buna sağ koroner arter diyoruz. Bu damar tıkanmış ama bu damara vücut doğal bypass geliştirmiş. Bakın şuradan alt tarafı doluyor. Doğal bypass geliştirmiş. Yani sol kalbin öndeki damarları arkadan çıkan bu tıkalı damarın alt tarafını besliyorlar. Biz buna kollateral, yani vücuttaki yedek damarlar bu damarın alt tarafını beslemeye başlamışlar. Biz buna e, kollateral diyoruz. Bakın yedek damarlar bu ana damarın, tıkanan ana damarın alt tarafını besliyorlar. E, bu hastanın bayılma sebebi ve nabzının bu kadar düşük olma sebebi bu ön, arkadan çıkan kalbin elektrik hattını besleyen damarın tıkanması. Dolayısıyla biz e, bu hastada yedek damarlar tam tıkalı damarın alt tarafını besliyor ama yeteri kadar besleyemiyor. O yüzden bu damarı açmamız lazım. Yani şu damarın böyle devam etmesi gerekiyor. Etmiyor. Doğal bypass'ta yeterli kan sağlayamıyor kalbin elektrik sistemi beslemesi için. O yüzden de nabz düşüklüğü ve bayılmaya yol açıyor. Biz bu, bu hastaya bir C T O işlemi yapacağız. Görüşmek dileğiyle.